Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. <clears throat> Yarın 24 Ağustos Pazartesi Bursa ve Şanlıurfa altılı ganyanları var. Bursa altılı ganyan tahmini vereceğim. Bursa'da 8 koşulu bir program var. 3. koşu itibariyle altılı ganyan başlıyor. 4 yukarı Araplara mahsus 1500 metre çim. Şartlı 4 bir yarış. Bana göre süratli gidecek bu yarışta sonlardaki güçlü hatayla bu mesafede yarışı lehine çevireceğini düşündüğüm sıkıntı yok. Benim bankom arkadaşlar. Yanına at yazmak isteyen arkadaşlarımız için iki at önereceğim. Sıkıntı yok rakip. Bunlar 4 numaralı Sakal Aydın ve 10 numaralı Amankaya. Günün ikinci ayağı 4. koşu itibariyle başlıyor. 3 yaşlı İngilizlere mahsus handikap 14 bir yarış. 1400 metre çim. Buraya 6 at önereceğim arkadaşlar size. Sıralama veriyorum. İlk atım 3 numaralı Mylin. Sonrasında 2 numaralı Walt Gazon. 1 numaralı The Last Lion. 6 numaralı Heros, 7 numaralı Montamayon ve 8 numaralı Hard Float deyip altılı ganyanın ikinci ayından çıkıyorum. Altılı ganyanın üçüncü ayağı 4 yukarı İngilizlere mahsus 1500 metre çim, handikap 16 bir yarış. Burayı biraz kalabalık tutacağım. Tercih sizin, sizler kendi tuttuğunuz atları da ekleyebilirsiniz. 2 numaralı Rocky For Menemen, 3 numaralı D-Force güçlü sprintiyle yarışı lehine çevirebilir. Mesafe çok uygun kendisi için. Son yarışında eski formunu bulduğunu gördüğüm 4 numaralı Adios. Bu mesafelerde hep iyi koşan Bursa'nın atı olan 5 numaralı Hillhead. Güçlü sprintiyle sonlardan iyi yüklenecek olan 6 numaralı Run of Sunshine. 8 numaralı Mert Ali Baba son yarışında kıpırdamış. Ve son olarak 9 numaralı Labo Negro deyip Altılı Ganyan'ın 3. ayından çıkıyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 6. koşu itibariyle başlıyor. 3 yaşlı Araplara mahsus 1300 metre kum şartlı 4 bir yarış. Burayı 2 at önereceğim arkadaşlar size. Sonlardan güçlü yükleneceğini düşündüğüm 2 numaralı Işıtan ve güçlü bir kanatlına sahip olan 4 numaralı Ünalan deyip bu koşudan çıkacağım. Günün 5. bana göre 4. ayağı 2 numaralı Işıtan ve 4 numaralı Ünalhan'ın yeterli olacağını düşünüyorum. Günün 5. ayağı 7. koşu itibariyle başlıyor. 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1200 metre kum maiden bir yarış. Benim burada bir bankom var arkadaşlar. Bütün galoplarını bindiği jokeyle yapan, galoplarında çok hazır olduğunu gördüm. İlk yarışında yarışa tempo verip önde giden, sonraki yarışında sonlardan güçlü gelip buradaki rakibine fotoda mağlup olan ama bugün yarışın 1200 metre olması, Önde de giderse, sonundan sprint atarak da gelecek olursa bana göre yarışı büyük bir ihtimalle lehine çevireceğini düşündüğüm galoplarını bugüne kadar bütün galoplarını da kendisinin yaptığı iki yarışında da binen atı çok iyi tanıyan ve bugünkü yarışta da gene ata dekleri olan Onur Öztürk'ün tercihiyle 8 numaralı After Dawn günün bankosu arkadaşlar. Günün son koşusu ve kapanış koşusu 8. koşu itibariyle başlıyor. 4 yukarı Araplara mahsus 1200 metre kum. Ben burayı 3 atla geçeceğim arkadaşlar. Bu 3 atım kim? Bursa'da bu mesafelerde çok başarılı koşan 6 numaralı Efe Yürek. Son yarışlarında formunu üst seviyelere çıkaran 10 numaralı Abher ve benim vazgeçilmezim bu mesafelerde kalabalık koşularda, süratli yarışlarda hep iyi bir yerlere geleceğini inandığım, bu mesafelerin iyi bir atı olduğuna da inandım ama ne hikmetse bir türlü kazanamayan 13 numaralı Çakır Ali benim vazgeçilmezim deyip altılı ganyan tahminimi bitiriyorum. Şimdiden hepinize bol şanslar. Hayırlı bir haftaya başlamanızı temenni ediyor. Bol, bol kazançlı bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın, esenlikle kalın demeden önce kanalıma abone olması için çevrenizde bu oyun oynayan arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye eder, abone olmasını sağlarsanız memnun olurum. Hoşça kalın, esenlikle kalın şimdilik.